Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Konuya nasıl başlayacağım? Vallahi bugün 4'te işten geldim. Güzel bir şekilde hayvanlarıma baktım. Şimdi burada şöyle koyun ahırının yanında huzurlu, mutlu bir şekilde oturuyorum arkadaşlar. Tavuklarımıza yem falan verdim işte. Sabah çıkarırken annem babam vermiştir de yine de ben verdim. Koyunlarımızın yemini falan verdim. İneğimize baktım. Onu çıkardım. Biraz gezindi falan derken havada yavaş yavaş kararmaya başladı. Ben de size böyle bir video çekmek istedim. İçimden geldi dostlar. Onu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz köyde nasıl yapıyoruz ya da benim hayatım nasıl? Sizlere onu anlatmak istedim. Samimi bir şekilde. Ben özel bir tane firmada güvenlik görevlisiyim arkadaşlar. Güvenlik yapıyorum. Daha doğrusu bekçilik yapıyoruz yani. İşimiz iyi Allah'a şükür. Onu söylemek istedim. Öyle başlayayım işte yavaş yavaş. Ondan sonra köyde 3 tane koyunumuz var arkadaşlar. İneğimiz var. Daha eskiden daha fazla, daha çok oldu ama şimdi bu kadar bakıyoruz arkadaşlar. Her şey maddi durumun yettiği kadar, olduğu kadar işte. Ufak ufak yapıyoruz. Çünkü çalıştığımız için hayvanlara bakacak biri de yok evde bıraktığımız zaman. Anca babam gece vardiyasında, genelde gece vardiyasında çalışıyor. Ben de 3 vardiya çalıştığım için hayvanlara o dolaylıklı, yani o kolaylıktan yönden bakıyoruz. Yoksa bakma şansımız yok. Size öyle söyleyeyim. Annem de rahatsız. Daha önce şöyle ölçmek gibi olmasın arkadaşlar. Bizim buralarda öyle derler. Hani elle falan gösterdiğinde. Annemin burasından deldiler. Ameliyatta nefesi sıkışmış. Buradan nefes almaya başladı. 6 ay 1 sene annem buradan öyle bir çekti ki arkadaşlar. Allah düşmanımın başına vermesin diyorlar ya. O şekilde bir şey. O yüzden annem bize yemeğimizi yapıyor. Evin işlerini yapabiliyor elinden geldiği kadar. Allah razı olsun. Bunu da buradan ellerinden öperim. Bize her türlü desteği elinden geldiği kadar vermeye çalışıyor arkadaşlar. Çünkü hepimiz çalıştığımız için evde yemek yapacak, bir şeyler yapacak birisi mutlaka şart lazım. Allah razı olsun, annemin elinden geliyor. Ama annem burası delindiği için, tek nefes borusu çalıştığı için arkadaşlar yama çıkamaz. Toza falan gelemiyor işte. Hayvana falan kokusuna şuna buna gelemiyor. Biz evde yokken illa da biz ona bakma diyoruz. Biz gelince bakarız diyoruz ama o yine de hayvanlarımıza kıyamıyor arkadaşlar. Elinden geldiği kadar o da bakmaya çalışıyor. Bizim hayatımız böyle yani. Evde 4 kişi yaşıyoruz arkadaşlar. Annem, babam, eşim, ben. Ben 32 yaşındayım. 90 doğumluyum yani. 33'ümüze doğru yol alıyoruz. Sizin de yorumlarda yazmak istediğiniz bir şey olursa oraya yazın. Ben seve seve cevaplarım. Nerede yaşadığımı merak eden olursa Bartın'da yaşıyorum arkadaşlar. Bartın'ın bir tane köyünde yaşıyorum. Onu da size söylemek istedim. Köyümüz gerçekten çok güzel. Ben köy hayatını seviyorum arkadaşlar.
Yani şöyle söyleyeyim. Köy hayatı gerçekten çok güzel. Vazgeçilemez bir şey. Mesela ben evimi, köyümü, her şeyimi yeni buraya yaptık. Biz mesela çarşıdan ilk zamanlar eski evde otururken işte evimiz bayağı bir eskiydi. Daire falan alacaktık işte. Oradan babam dedi çarşıdan ya daire alalım ya köye ev yapalım. Ben köyü çok sevdiğim için, hayvanlarımızı da sevdiğim için arkadaşlar. Çünkü hayvanlarla içli dışlı olmayı çok seviyorum. Yani hayvan sevgisi başka bir şey. Köyümü de çok sevdiğim için ben köyden ayrılmak istemedim. Gerçekten köyde hayat var diyorlar ya. Köyde yaşam güzel diyorlar. Bu video başlıklarını genelde öyle atarlar. Yani gerçekten köyünü sevmeyen, köyünden memnun olmayan insan bu şekilde başlık atmaz. Gerçekten köy hayatı yaşamaya değer ve güzel. Geçen ben Kayseri'ye gitmiştim bir 3-4 günlüğüne işte. Orada kaldım. Gerçekten sanki orada binalar üstüme üstüme geldi. Sağ olsun orada mesela bacanağım falan var. Onlar elinden geldiği kadar çok güzel şekilde ağırladılar. Hepsinden Allah razı olsun. Buradan onlara teşekkür ediyorum eğer izliyorlarsa beni. Ama şehir hayatı bana göre değil arkadaşlar. Ha, bana göre değil derken bakarsınız yarın bir gün işlerimiz bozulur. Ezan okuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezan bittikten sonra devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ezanımız bitti. Duamızı da ettik. He, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hayvancılıktan köyde para kazandık mı? Kazandık. Yeri geldi 2-3 tane dana besledik. Öyle sattık. O şekilde gerçekten bize çok büyük katkıları oldu. Geçen evin üzerini yapmaya başlamadan önce 5 tane hayvanımız vardı. 2-3 tane de buzağımız vardı arkadaşlar. Burada da 200 tane tavuğumuz vardı arkadaşlar burada. Yani daha önce yüksek bir 800 tavuğa kadar çıktık biz. Bir tane abimle beraber. Olmadı, yapamadık. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Onu da bitirdik zararımızı fazla da yapmadan. Çünkü hep günden güne zarara gidiyordu. Neyse ben şimdi kendi işimi anlatayım size. Mesela 5 tane ineğimiz vardı arkadaşlar. 2-3 tanesi savuluyordu. Burada da 200 tane tavuğum vardı arkadaşlar. Günlük 2 kolye yakın yumurta alıyordum. Çünkü geziyorlardı. Öyle buğday şu bu şey veriyordum işte. Yumurta yemini çok az veriyordum. İşte günlük 2 koli falan çıkıyordu. 1 koli 2 koli yumurta çıkıyordu arkadaşlar. Onu da satıyordum ben. Hem hayvanların yemini karşılıyordum yumurta parasından arkadaşlar. Hem de tavuklarıma yem alıyordum. Sütü, ineklerin sattığı sütü de tamamen karımıza kalıyordu. Cebimize kalıyordu. Gerçekten çok güzel oluyordu arkadaşlar. Parayı böyle biriktiriyordum. Kime ne süt verdiysem, kime ne yumurta verdiysem tek tek yazıyordum böyle. Gerçekten bu parayı arın teriyle, tamam herkes arın teriyle kazanıyor ama hani böyle evden ürettiğin bir şeyi satıp da para kazanmak kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor.
Yani o şekilde hayvancılığımızı da yaptık. İnşallah o günlere geri döneceğiz. Yine hayvanlarımızı çoğaltacağız arkadaşlar. Sizlerle beraber, sizlerin desteğiyle beraber. Bu kadar arkadaşlar. Size böyle bir gerçekten içimden geldiği kadar böyle size samimi bir video çekmek istedim. Beni dinlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Kanalıma da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İnşallah kocaman büyük bir aile olacağız. Bu videoyu da bütün samimiyetimle size çektim arkadaşlar. Şöyle güzel bir köy havasından. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ben şimdi tavukların kümesini, kazların kümesini falan örteyim. Güzel köyümüze de odun dolduracağız arkadaşlar. Akşam yakacağımız odunu da gideyim odunluktan alayım. Yarın da benim izinim. Yine çenem biraz fazla düştü. Yarın da babamla şuralarda ufak tefek odunlar falan var. Onları yaparız işte. Yine köy işleri bitmiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş bir şeyler yapıp oyalanırız işte. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.